Hep bir hayalim vardı. E, o hayalimi gerçekleştiriyorum.
Kazanacak. Cemal Can. Cemal Can kazandı.
Ve buradaki mücadelemi de e, insanlara kanıtlamış olduğumu düşünüyorum. E, inandıktan sonra ve gerçekten isteden sonra her şeyi yapabiliriz. Yani gönülden isteyin. Yeter.
Performansa da baksan, e, karaktere de baksan, dürüstlüğe de baksan bence e, final koltuğunu en çok hak eden isimlerden biri. Bence birincisidir. Umarım şampiyon da
E, Cemal'i bir açıdan çok tebrik edeceğim. Bu kadar olumsuzluğa rağmen hiçbir zaman agresif bir tavır ben Cemal'den hiç görmedim. Sıfır. Sıfır yani. Yani büyük başarı yani.
Gerçekten çok böyle e, duruşu, kalitesi var e, Cemal Can'ın. Yani hiçbir yerde bir negatif böyle kavga, gürültü falan olmadan kendi işine, kendi parkuruna bakıp biz oradayken de hep ısınmalarımız olurdu. Cemal Can mesela çok ısınmazdı ve hepimizi de yani parkurlarda geçerdi.
E, Cemal'in hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü e, temiz bir kalbi var dedikleri gibi sinirlenmiyor da. Yani e, sürpriz yumurta olacağım demişti elemelerde. Oldu da gerçekten. Takdir ediyorum. Hakkıdır. E, nereye gelse hakkıdır diye düşünüyorum.
Devam edeceğim ama kimseye kimseye zarar vermeden elimden gelenin en iyisini yapacağım en, en sonuna kadar.